Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir e-futbol videosu. Özür dilerim, geçen videoda sesimi açmayı unuttuğum için sessiz bir video oldu. Bu yeni kadrom. Yeni kadrom derken yani diğer kadroyla videolar yine gelecek. Ben bu kadroyu yeni 2 günlük falan işte. Şurada şu Ivanusek. Şu çıktığında aha ilk bir siyah oldu ekran. Ya o stadyumun etrafı. Aha Ribery mi geliyor dedim. Sonra renkli kart çıkınca bir tık yıkıldım. Ama bu da iyidir. 97 yani işimi görür. Bayağı süre belki bu kadroda çoğu belli bayağı bir süre kullanabilirim. 97 gücü yani buradayım. Bu 50 parayı açtıktan sonra bir paket açacağım. Bunu da ilk yorum şey ve hangi paket olduğunu da yorumlara yazın. Hangi paketten şey ilk yorum hangi paketi diyorsa ben o paketi açacağım. Zenci Goat attı. Göt. Yok. Got. Zenci Got. Kötü bir isim var arkadaşın. Rakibimizin. Tamam. Takım iyi. Rakibimizin kadrosu. Yani def kalecisi. Ama tabii çok güçlü. Benzema full ama daha tam değil. Denerim. Deneyeceğim uzaktan şutları. Belki atarım. Bu Neuer kartı da hiç yakından yemiyor ya. Ben bunu önceden kullanıyordum. Sonra şey oldu bu. Ben bunu Courtois aldım. Courtois'ya bastım. Courtois 96 olunca bir tık zorladım. <laughs> Courtois hala 97 sanıyordum. Meğersem 96'ymış. Bu maçlar iki maç yaparım sanırım. Bu maçlarda yenilebilirim. Onu söyleyeyim. Aman! Ne yapıyorsunuz oğlum? Oh! Bir an gol yiyeceğiz sandım. Pası atamadı şurada sanırım. Rodriguez'de sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam Rodriguez'di rakibimin adı. Yani o rakibim diyorum. Oyuncumun adı. Evet. Rodriguez. Defansif orta saham. Davinson Sanchez çıkardım Şampiyonlar Ligi paketinden. Normal haftanın takımından da bir stoper çıkardım. Van de Ven. Maç bir de şu maçın sonunda Van de Ven yüksek ihtimalle Hollandalıdır da ben yine de merak ettiğim için bir bakacağım.
Hadi. Bravo Rodriguez. Benzema'ya verdi. Offside yok. Benzema. Karim Benzema. Top ağlarda. Offside iyi ki yoktu. Gol, çünkü offside olsa kötü olurdu. Ama top ağlarda gol. Karim Benzema. Ivanusek. Osman. Osman Dembele. Ulan. Ulan. Foyt. Rodriguez'den diğer Rodriguez'e gelmedi. Sanchez. Nakano. Rodriguez'den Ivanusek. Ivanusek'ti. Tamam. Aha. Hadi. Ya çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu ya. Bayağı kötü vurdu ama. Ivanusek ya da Ivanusek her nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Rodriguez. Bravo. Ver pası ya, diğer Rodriguez veremedi pası. Diğeri Rodriguez. Foyt geçit vermedi. Haftanın takımı kartı Foyt. Normal kartını ben çok kullandım. Normal kartı 4 yıldızlı bu arada. Hadi. Oh! Ama çok kötü pas Benzema'ya. Bayağı kötü pas. Davinson Sanchez. Messi'de kaldı. Bravo Davinson. Davinson Sanchez'i de oyunda beğendim derken yine pas hatası yaptı. Maşallah dediğimiz 3 saniye yaşıyor anca. Dikelim. Hadi, çok kasıyor. Davis. Ortası. Benzema gol mü? Ulan. Uzaktan deneyeceğim diyorum da ben hep unutuyorum. Hiç denemiyorum ha. Neuer. Rakip iki tık hücuma aldı takımı. Neymar. Rodriguez. Hadi. Normal orta yaptık. Vur. Ulan çok yavaş vurdu ya. Hadi. Nakano vuramadı kafayı. Bravo ama Nakano. Aldı topu Nakano. Szczesny. Neymar. Bıraktı Benzema'ya. Ivanusek üstünden atladı ve topu kaybediyoruz. Mbappe'den Del Piero'ya, eski ücretsiz verilen kart Del Piero bu arada 98 İtalya milli takımı. Benim normal hesaptaki yüzlük Juventus.
Foyt'a dikkat aman. Dembele. Hadi Dembele, yetişir misin? Yetişemedik. Biraz yanlış koştuk. Koştuk. Van de Ven bravo. Rodriguez. Benzema. Hocam bitirme. Bitir, tamam bitir. Çok güzel pas atmıştım ama alamadık. Rakibimiz karşısında 2 Milan. 1-0 öndeyiz. Şimdi şunu şöyle ve ay dur yanlış. Pizzi'yi de buraya alalım. Pizzi'yi de ofansif kendime futbolcu arıyordum. Bir mevki sanırım ofansif orta sahaya. O zaman hem eski Başakşehirli yani ülkemizde oynamış, zaten ülkemizde de oynadı diye aldım. Benzema hadi. Ulan Benzema, ulan. Ulan Benzema. Aman o gol. Bravo Szczesny. Benim eski kalecimdir Szczesny de. Yine onu da gördüm, aldım. Ya defans ne yapıyorsunuz ya? Rakip bile gol sevinci yapıyor. Bir de Icardi gol sevinci yapıyor ya. Kadrom kötü olduğu için comeback de atamıyorum şu anda. Sanki normalde atacağım. Şimdi takımı şöyle yapalım. Rodriguez. Ya Rodriguez. Allah sinirlendiriyor bu Rodriguez beni ya. Ugarte'yi mi alayım yerine? Yani ne yapayım? Yeter ya. Onun yüzünden bak. İkinci golü yiyordu kaleci Szczesny tutmasaydı ya. Hemen değiştireceğim o Rodriguez'i. Ugarte'yi alacağım yerine. Sinirleniyorum ama ya. Hem biraz daha değişiklik yapalım. Ivan'ı seç. Şu sağ açıkta oynuyormuş. Tamam. İlk ne olur olmaz biz Ugarte'yi alalım. Ve Marcus Thuram'ı da Benzema yerine alalım. Çok yoruldu. Tamam. <laughs> Maç tekrar hareketlenince tekrar birlikte alalım. Evet, tekrardan maç başlıyor arkadaşlar. Lionel Messi topun başında. Kornerleri etkili olan bir isim. Chukwueze sanırım. Topu evet. Topu dışarı attı. Szczesny. Oo, oyuna Lampard'ı da aldı. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Bir de benim yedek aldığım oyuna aldığım yedeklerimin seviyesi de düşük olduğu için yani comeback atacaksam bile atamıyorum.
Neymar, Choupo-Moting. Choupo-Moting'den Marcus Thuram'a gelmedi. Bak Neuer işte ondan ben uzaktan deneyeceğim diye bu yüzden diyorum. Bak. Lan. Hadi Marcus Thuram uç lan. Hadi. Yapma. Hadi Neymar. Yapma ya. Lan neredeyse gol oluyordu ha. Bizi. Neymar. Marcus Thuram. Marcus Thuram olmadı. Foul mu var? Offside. Offside sanırım. Evet. Offside'a düştük. Ivanusec. Ivanusec ile. Alamadık topu ya. Neuer uzun kullandı. Endrick Alberto şu. Hadi. Olmadı. Foden. Ortayı boş bırakmayalım. Çok kasıyor. Bravo defans. Hadi Marcus Thuram'a gelmedi zaten. Hadi. Bizi bravo. Ver pası Thuram'a. Thuram. Pas atamıyorlar ya. Oha, hayvan gibi kasıyor şu anda. Çok kasıyor. Choupo-Moting. Orta. Marcus Thuram. Lan ya olmadı. Çok güzel kafa vurmuştum oysa ki ya. Topun başında Neymar var. Şöyle orta yaptık. Kısa köşe vuruşu deyip adamı da çağırmadık. Hadi lan Nakano. Ulan ya. Kornerlerde benim taktiğim bu. Kısa köşe vuruşu diyorum. İki oyuncu geliyor. Hem benim çağırdığım oyuncu tutmak için bir de öndeyi tutmak için. O zaman işte vuruyorum ben. Hadi bakalım. Neuer. Hadi Ugarte. Bravo. Marcus Thuram. Ivanusec. Çok kötü bas. Çok kötü. Bravo. Ugarte be. Hadi. Orta. Choupo-Moting'den önce Foyth dokundu ya. Çok kötü oldu bu. Hadi Davies. Bravo. Hızını kullan şimdi Davies. Hızını kullan. Ver pasını. Ah. Bravo Davinson. Maçta bir sürü müdahale yaptı Davinson Sanchez de. Van de Ven. Szczesny. Takımı full ileri alıyorum. Son dakikalar. Ugarte. Ugarte yapma. Allah hayır. Bravo Sanchez. Davinson Sanchez. Hadi. Hadi alırız. Alamayız. Hocam, hocam bitir. Hocam bitir. Hocam. Hocam. Hocam bitir. Bitir artık. Bitirme lan. 2 saat bitirmedin. Şimdi bitir hocam. Bitir tamam. 2 saat bitirmedin de şimdi bitir işte. Tamam.
Zaten orada da adam her türlü alıyor. Rakibimizle 1-1 berabere kaldık. Uzatmalara gideceğiz. Ekstra değişiklik hakkı veriliyor mu? Veriliyorsa bir... Evet. Stopere şunu çekelim. Sol bek. Olur. Çok yoruldu çünkü oyuncumuz. Başka verilmiyor değil mi? Son kez bir ne olur olmaz bir bakayım. Aa, veriliyormuş. O zaman şu futbolcuyu alalım. Ya da almayalım ya. Böyle devam edelim. Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Rakibimiz karşısında 1-1 beraberliğimiz devam ediyor. Thuram. Lautaro. Neymar. Marcus Thuram. Marcus Thuram Nesta'yı geçemedi. Geçti. Marcus Thuram. Marcus Thuram. Adamım be. Interli futbolcu Milan formasıyla gol attırdık. Helal olsun lan bana. <laughs> Nesta'yı orada bacak arası attı. Topu ağlara yolladı Marcus Thuram. Aman da bravo olsun. Ölse bitse bile, enerjisi bitse bile hala oynuyor. Helal olsun be. Davinson Sanchez. Foden'a dikkat, bravo Nakano. Japon futbolcu Nakano. Ama pasımız geçmedi Nakano. Mükemmel pas. Allah'tan yetişemedi rakibimiz. Allah'tan. Rakip hala iki tık ileride oynuyor. Ben öndeyim. Benim için sorun yok. Gol yememem lazım. Hatta bir tane daha gol takımı çok rahatlatır. Hem takımı hem beni aslında. Hadi Choupo-Moting'e gelmedi. Foyt. Basın. Davidson. Pası gelirse. Choupo-Moting. Ma Neymar keşke orada dokunsaydı. Bizi bıraktı Marcus Thuram. Marcus Thuram kaleci numara çıkardı. Ulan yine bir az önceki golün aynısını deneyeyim dedim, olmadı bu sefer. Ulan ya. Hiç iyi olmadı bu. Sol ayakla güzel kullanılabilen biri var mı? Ay. Ya, bir an yanlış tuşa bastım sandım da. Vertonghen stoper futbolcumuz. Bir de Van de Ven. Biz Neymar'a kısa köşe vuruşu diyelim. İki futbolcu gelmedi. Hop gelmiş. Hadi. Ah be. Kaleciler ama keşke şu oyunda bence şunu düzeltilmesi lazım. Futbolda gerçek olabilecek olaylar. Kaleciler normalde korner öyle kullanılırsa böyle açılmaz bence, benim düşüncem. Oyun da çok kasıyor hala. Rakibimizden dolayı da olabilir. Benden dolayı da. Uf.
Hadi inşallah bu maçı alacağız. Bu maçı alalım. Başka bir isteğim yok. Bravo. Nakano. Marcus Thuram. Olmadı. Gelmedi. Nesta. Nakano. Bravo. Pizzi'ye atamadık pası. Nakano yine. Nakano. Szczesny. Ivanusic olmadı. Ugarte. Bravo. Pizzi'ye gelmedi yine. <laughs> Hadi. Marcus Thuram. Marcus Thuram olmadı be. Atamadık. Pası düzgünce. Bakın o yer ta nerede görüyor musunuz? Alttaki mini sahaya bakın. Oradaki oyuncuların yerini gösteren yere bakın. Van de Ven. Mükemmel müdahale. Hadi. Choupo-Moting. Hadi lan. At bunu. Çok ya kötü bir şut. Hızlıca başladı. Funaki. Funaki pardon. Lator. Aman orası bomboş. Bravo Nakano. Helal be. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Maçımızı aldık. Arkadaşlar yorumlara tekrar yapıyor tekrar söylüyorum. Hangi futbol hangi paketten açayım diye ilk yorumu baz alarak şey yapacağım. O paketi açacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.